Kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora, plastik, rekonstrüktif ve estetik cerrahım. Bugün size kolajenden bahsetmek istiyorum. Daha önce kolajenle ilgili çok video çektik, çok konuştuk, hatta karşılaştırdık, gen etkilerinden bahsettik. Ama kimler kolajen kullanmalı, kimler kolajen kullanmamalı ile ilgili çok detaylı bir açıklama yapmadığımı fark ettim. O yüzden size bu içeriği hazırladım. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle Dünya Sağlık Örgütü'nün bize önerdiği şey günde 10 gram kolajen tüketmemiz ve bunu 3 ay boyunca her gün yapmamız şeklinde. Çünkü vücudumuzun birçok bağ dokusunu, eklem, kemik, kıkırdak, karaciğerini kolajen oluşturuyor. Cildimiz de yine aynı şekilde. Öncelikle biz kolajen içmeye başladığımızda ihtiyacı olan kemiğe, kıkırdağa, karaciğer bağ dokusuna bu kolajenler gidiyor. Yani vücut kolajene doyduktan sonra cilde kolajen gitmeye başlıyor. Dolayısıyla biz etkileri birinci ayın sonunda yavaş yavaş görmeye başlıyoruz. İkinci ve üçüncü aylarda etkiler daha net oluyor. Nedir bu etkiler? Cildin neminin artması, ince kırışıklıkların azalması, sarkmaların toparlaması şeklinde. Dolayısıyla biz biraz sabırlı olmamız lazım kolajen kullanırken ve bu günlük kullanımı hiçbir şekilde aksatmamamız lazım. Bütün organları kolajene doyuralım ki en son durak cilde kolajen servis edilsin. Tipleri var kolajenlerin. Bizim cildimizin %90'ı tip 1 kolajen. Dolayısıyla eğer siz cilt için bir kolajen kullanacaksanız tip 1 kolajen olmak zorunda. Tip 3 kolajen de olabilir içerikte, olmayabilir, şart değil. Tip 1 olması yeterli ama eklem sağlığı için bir kolajen kullanacaksanız, yani eklemle ilgili bir ağrınız varsa ya da menisküs ya da yırtık gibi bir durumlarda o zaman genelde tip 2 kolajen kullanabilirsiniz. Tip 1 ve tip 2'yi birlikte kullanmanızda herhangi bir sakınca yok ama tek bir içerikte bunu bulmanız biraz zor. Dolayısıyla tip 2 ayrı içerikte, tip 1'i ayrı içerikte bulunuyorsunuz. Genelde tip 2 tavuk içerikli oluyor. Bu tavukların ibiklerinden elde ediliyor. Tip 1'de daha çok sığır ya da balıktan elde ediliyor. Dolayısıyla kaynaklar farklı olduğu için biz bunları ayrı ayrı kullanmanızı öneriyoruz. Bu kısa bilgiden sonra gelelim kimler kolajen kullanmalı. Kolajen genelde bizim 30 yaşından sonra vücudumuzda her yıl %1 oranında daha az üretiliyor. Dolayısıyla biz 30 yaşından sonra kolajen kullanmaya başlarsak ve bunu bir kür şeklinde oturtturursak yavaş yavaş o güneşin etkilerini, yer çekiminin olumsuz etkilerini ve hücre yaşlanmasını azaltmış oluyoruz. Tabii kolajeni de antioksidanlarla güçlendirirsek, yani ek antioksidan alırsak o zaman etki çok çok daha iyi oluyor.
Bu nedir bu antioksidanlar? Daha önceki videolarımda da çok fazla bahsettim. N-asetilsistein olabilir. Yine NAC 600'de var bol miktarda. C vitamini olabilir. Kolajenin emilimini arttırıyor. Bu şekilde kolajen üretimini daha da arttırmış oluyoruz. Gelelim kimler kolajen kullanmalı? Biz genelde 30 yaşın üstündeki insanlarda, herhangi bir sağlık problemi olmayan kişilerde kolajen tüketimini öneriyoruz kullanmasını, ama 30 yaşın altında da 20 yaşında, 25 yaşında da isterseniz kolajen tabii ki de kullanabilirsiniz. Özellikle çok fazla güneş maruziyetiniz varsa, çok fazla atıyorum solaryuma gidiyorsunuz ya da bir şekilde genetik olarak erken yaşlanma bulguları başlıyorsa sizde kolajen kullanmanızda bir sakınca yok. Kimler kolajen kullanmamalı? Gelin bundan biraz bahsedelim. Gebelerde kolajen kullanımı ile ilgili yapılmış bir çalışma yok. Diğer ilaçlarda olduğu gibi. O yüzden biz gebelere ve emziren annelere kolajenle ilgili tüketim önerisi veremiyoruz. Çünkü yapılan çalışmalar olmadığı için ve gebelik çok değişik bir durum olduğu için kolajen o dönemde kullanmanızı önermiyorum. Bunun dışında kanser hastaları. Kanser durumu vücuttaki hücrelerin anormal çoğalmaya başlaması. Kolajen kullanımının da kanserli kişilerde, kanser tedavisi gören veya kanser tedavisi görmüş ve bir şekilde kontrol altında olan kişilerde kullanılması önerilmiyor. Bununla ilgili yapılmış çalışmalar var ve yeni yıl çalışmalar da sürüyor. Bu çalışmalar bittikten sonra çok daha detaylı meta analizler yapılacaktır ve gerçekten kanser tedavisinin işte kolajen kullananlarda tetiklediğini, arttırdığını şu an için çok net bilmiyoruz. O yüzden kanser tedavisi görmüş ve kanser geçmiş olan kişilerde kolajen kullanılmasını önermiyoruz. Bunun dışında kolajen yüksek bir protein ve her gün yüksek dozda bir protein almak ve böbrek rahatsızlığı olan, işte akut böbrek yetmezliği, kronik böbrek yetmezliği gibi bir böbrek yetmezliği olan kişilerde kolajen kullanımı önerilmiyor. Ya da kendi nefrologlarına danışarak belki kolajen kullanabilirler ama bir plastik cerrah olarak, bir estetik cerrah olarak bu kişilerde ben kolajen kullanılmasını tavsiye edemem. Dolayısıyla bizim kolajen takviyesini önermediğimiz hasta grubu gebeler, hamileler, böbrek yetmezliği olan kişiler ve böbrek rahatsızlığı olan kişiler ve kanser geçmişi olan ve kanser tedavisi görmekte olan kişiler. Bunun dışında 18 yaşın altında da kolajen kullanımı ile ilgili çok net çalışmalar yok. Zaten kolajen bol miktarda üretiliyor bu dönemde. O yüzden bu kolajen takviyelerini almaya gerek olmadığını söyleyebilirim. Kolajenle ilgili özellikle diyet döneminde olan ya da fazla kilosu olan kişilerde kolajen kullanmalı mıyım, kullanmamalı mıyım diye sorular geliyor. Bu kişilerde çok yüksek miktarda kalori olmadığı için kolajende rahatlıkla kullanabilirler. Kolajen kilo yapmıyor yani. Kolajenin yaptığı ödem de aslında içinde bulunan hyaluronik asitten geliyor. Hyaluronik asit molekülleri su tutan şeker molekülleridir. Dolayısıyla ilk başta kullandığımızda özellikle Gece yatmadan önce kolajen aldığımızda sabah uyandığımızda özellikle göz altlarında ya da vücudumuz belli yerlerinde, işte tibia önü yani bacak bölgelerinde hafif bir ödemle karşılaşabiliyoruz. Bu kolajenden değil, kolajenin içerisindeki hyaluronik asitten kaynaklanıyor. Ve düzenli kullanımlarda bu fazla ödemde vücut buna alıştığı için azalarak kayboluyor. Bunun dışında çölyak hastaları kolajen kullanabilir mi? Yani glutene karşı bir hassasiyeti olan, intoleransı olan kişilerde içinde zaten bunlar da gluten içermediğinden dolayı rahatlıkla kolajen kullanabilirler. Ama şimdi kolajenler de çok farklı şekildeler. Yani içerisine probiyotik eklenmiş kolajenler var, değişik mayalar eklenmiş kolajenler var, spirulina eklenmiş kolajenler var. Dolayısıyla siz de tabii arkasındaki prospektüsü okumanız lazım. Atıyorum çölyak hastaları için uygun değildir dediklerinde belki ona ekstradan gluten içeren bir gıda takviyesi eklemişlerdir. Bu da onların kullanımını engelleyecektir. O yüzden arkasındaki prospektüsü okumak, doktorunuza da eczanenize danışmak da faydalı olacaktır. İnternet sitelerinde de kolajenlerin sahtelerinin olduğu bilgisi geldi bana. Bir firma bunu toplatıyor, o firmadan alıyor ve kolajene kadar miktarda kolajen var diye gönderiyor laboratuvara ve hiç kolajen içermediğini görüyoruz. Dolayısıyla yani biz bunları ya kendi internet sitelerinden ya da eczaneden alınmasını tavsiye etmekteyiz. Gerçekten fiyatlar çok komik fiyatlar var. Bana da soruyorsunuz hocam bu güvenilir midir diye. Açıkçası bilemem. Yani ben eczaneden aldığım şeye güvenirim ya da firma kendisi satıyorsa, kendi internet kanalında satıyorsa onlar güvenilir olacaktır. Bağırsak problemi olanlar, irritable bağırsak sendromu olanlar da kolajen kullanabilirler. Bu tür kişilerde probiyotik içeren kolajenler tüketmelerini ekstra tavsiye ediyoruz. Yine spirulina içeren bu bir yeşil alg, kolajenin de cilde ekstra faydalı olduğunu ve dolaşım sistemini regüle ettiğini bildiğimiz için bu gıda takviyelerini içeren kolajenleri tavsiye etmekteyim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.